Dikkat!
Bu ne lan?
Sen! Serkan Arıcı, bin dokuz yüz yetmiş bir Rize, Strasbourg, Fransa komutanım.
Serkan, bu ne?
Baktat yaprak sarma komutanım. Aynı anamın yaptığı gibi aynısı.
Hmm.
Komutanım.
Sen!
Erdoğan Karabalçık bin dokuz yüz yetmiş Sivas, Almanya, Manay.
Erdoğan, ne bu?
Baktat sucuk komutanım. Hijyelenmiş, paketlenmiş, kolay bozulmayan tek sucuk. Tek tek aç, tek tek ye.
He.
Komutanım.
Sizi buraya hangi kooperatif gönderdi ben bilmiyorum ki. Çavuş!
Emret komutanım.
Gül! Bu dolabın içindeki her şeyi acilen benim odama getireceksin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Çabuk ol.
Baktat. Üç öğün dört mevsim.
Bu çocuklar bu işi biliyor canım.